Sevgili arkadaşlar, bugün karakterimde ufak tefek değişiklikler yapmak istiyorum. Ee, hemen başlayalım arkadaşlar. İlk öncelikle e, şey böyle bir toka takmak istiyorum. Ee, bir de gözünü değiştirmeyeceğim. Bir de böyle bir burun olmasını istiyorum arkadaşlar. Yani minnacık bir burun istemiyorum. Ya da şu da olabilir de bu olsun. Ya da dur, ağza göre karar vereceğim. Bu burunu deneyelim ilk önce. Ee, bu güzel oldu arkadaşlar. Şöyle deneyelim. Aa, bence büyük burun daha güzel yakıştı. Belki profil fotoğrafımı da değiştiririm, bilmiyorum. Ee, aslında o kadar fazla değişiklik yapmayacağım. Zaten bu video çok kısa olacak eminim. Ee, bir de böyle yaptım. Bence bu çok güzel oldu. Bir de saçımın şeklini değiştirmeyi düşünüyorum. Belki değiştirmem, bilmiyorum ama böyle dümdüz olması biraz böyle şekilli şukullu istiyorum. Şekilli şukullu. <laughs> Ee, şöyle olsa nasıl olur acaba? Ee, ama bence şey e, küpelerim hazır ama e, böyle bir saç modeli yapmayı düşünüyorum. Bunun e, böyle saç olunca eski burnumu istiyorum ben arkadaşlar. Eski burun, evet. Tamam. Böyle daha güzel oldu. Sizce nasıl oldu? Küpeleri de takalım. Bence çok güzel oldu. Böyle bir değişim yapmak istedim.